Merhaba sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, geldik yepyeni haftaya. yedi on üç Temmuz haftasında Oğlak Dolunay'ı ile birlikte hayatınızda hangi konular aktif olacak, görünür olacak, tamamlanacak? Belki de hayatınızın önemli konularında bazı şeyler netleşecek. Şimdi detaylarıyla videoda görüyor olacaksın. Lütfen odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili ikizler, yükselen ikizler, sizler de hoş geldiniz. Biliyorsanız Güneş, yükselen ve Ay burcunuza göre kanalımdaki videoları haftanın iki günü izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Çünkü güncel ve ileriki zamanlı verdiğim bilgiler ışığında nasıl da hayatınızın şifalandığını görüyor olacaksınız. Takip edenler zaten bunu çok iyi biliyorlar yıllardır. Ve emeğe saygı açısından da lütfen abone ol. Yanındaki bildirim işaretini de aç. İzledikten sonra o güzel kıymetli yorumlarını ve beğenilerini de videoları bırakmayı ihmal etme. Destekleriniz ve takipleriniz çok kıymetli gerçekten de. Bu arada burcunu bildiğin arkadaşlarınla da kanalımı, videolarımı paylaş ki onlar da gelecekten bilgi alabilsinler. Evet. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. yedi on üç Temmuz haftasında neler yaşayacaksın? İşte Merkür Venüs'le birlikte derken Uranüs'te sana geçiş yaptı tam yedi yıllığına. Bakalım hayatında hangi kapılar açıldı? Ne gibi değişimler yaşamaya start diyoruz artık. Start düğmesine basıldı. Bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. yedi on üç Temmuz haftası sana neler getiriyor hayatında, hangi durumlar tezahür edecek? Bolluk, bereket ve şans açıların artık açılmış durumda dedim ya, Uranüs yedi yıllığına sana geçerken açıkçası da bir şekilde Merkür'ün de e, Aslan'daki izleyişiyle birlikte hizmet sektöründe bir işin halledilebilir, bir alsat konusu gündeme gelebilir, bir arazi satışı gerçekleşebilir. Oradan bolluk, bereket, zenginlik bir hayatın akışı söz konusuyken belki de hizmet sektöründe çalışan bir kişi senin hayatına hizmet edebilir, bir işini çözebilir. Bu da Başak Burcu'ndan birisi de olabilir. Daha çok eline geçen parayla tutumlu olacağın hayatında dört yıl boyunca hayatında, net söylüyorum, parayı daha tutumlu tutacağın, İstikrarlı olacağın, hayatın seni bir kariyer durumuna yerleştireceği durumlar söz konusu olurken, kiminiz için yeni bir eğitimin başlangıcı, yeni bir hayatın başlangıcı, yeni bir kariyerin başlangıcı, gelen parayla birlikte belki de kendinle ilgili dört sene boyunca birikim yapmak, birikim programı ya da yatırımlar gündeminde olurken artık etliye sütlüye bulaşmayıp belki de çok fazla o kadar insanlarla temas etmeyeceksin, konuşmayacaksın, yorum da yapmayacaksın. Artık kendi kabuğuna çekilip kendine bütün yorumları ve enerjini harcamaya yöneleceğin dört yıllık olgu içerisine girmiş bulunuyorsun. Hayatında sana hizmet etmeyen ya da seni toksikliğe sürükleyen duygu düşüncelerinden vazgeçebilirsin. Bu arada zararlı bir alışkanlığını da bırakacağın görünüyor. Değerli olana yolunu çeviriyorsun bu hafta itibariyle. Dileklerin gerçekleşiyor. Yıllardır çok istediğin dileklerine kavuşuyorsun. Maddi anlamda kavuşuyorsun. Başka hangi anlamda kavuşuyorsun? Şimdi onlara da bakıyor olacağız. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler bakalım. Hayatında yepyeni haftada, Oğlak Dolunay haftasında başka neler olacak? Ani gelişmelere hazır olmalısın. Para gelişine hazır olmalısın. Şans gelişine hazır olmalısın. Hayatın seni yerleştireceği mevkiye hazır olmalısın. Özgürlüğe kanat çırpacaksın. Kendi hayatına odaklanacaksın. Artık kendini çok özgür hissedeceksin açıkçası. Ve bir şekilde de e, şanslı bir olguya zaten gireceksin. Şansımı iyi değerlendireyim diyeceksin ve bir adım öne çıkacaksın. Kendi özgürlüğünü elde ederken kendini de serbest bırakacaksın. Ee, bu hafta hayatınızla ilgili olarak olabilir. Akıllı, mantıklı, dikkat çekici ve kendini koruyucu sözler söyleyecek ikizler. Ayrıca da hayatında iletişimin full açılacağı, zaten Merkür aldı başını gidiyor biliyorsunuz ki. yirmi beş Temmuz'daki Aslan yeni ayına varasıya kadar telefon trafiğin, mesaj trafiğin artabilir. Çok konuşmalar, görüşmeler yapabilirsin. Uzaklardan haberler alabilirsin. Ani ve etkili mesajların hayatına bu haftada gelmesi söz konusu. Kendine odaklanacaksın, bedenine, fiziğine ve ruhunla ilgileneceksin. Diyeceksin ki tamam, ben herkes için her şeyi yaptım, emeğimi de sarf ettim. Şimdi bu hayatın ortak noktasında, odağında ben olacağım ve diyeceksin ki bu saatten sonra kendime odaklanıyorum, hayatıma odaklanıyorum, bedenime odaklanıyorum. Biraz da ilişki hayatımda gelebilecek her şeyi de bertaraf ediyorum. Biraz da sivri dille bunu yapıyorum diyeceksin bu hafta. Evet, devam edelim bakalım.
Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, başka hangi enerjilerin var hayatında? Bu yepyeni haftada görelim bakalım. Sevgili ikizler, şans kapıları açılıyor gerçekten de. Bir kere şunu söyleyeyim ki, hmm, birileri yolunuzu açacak. Ya bir yerin satışı gelen bir para ya da belki de hizmet sektöründe çalışan Boğa, Başak, Oğlak grubundan bir kişi sizin yolunuzu açacak. Sizin değerli ulaşmak istediğiniz şeye doğru şansınızı artıracak. Orada bir açıklık söz konusu. Bir uyanış yaşayacaksın bu hafta. Geçen haftada ikizlere demiştim ki uyanış, farkındalık ve ilişkilerde tamamlanma demiştim. Ee, şimdi bu hafta da bu uyanış ve farkındalık kiminizde spiritüel alanda olurken kiminizde ise hayatında aslında başlıyorsun, tohum atıyorsun, başlangıç yapıyorsun. İşte sıçrama noktan burası ve sen sıçrıyorsun, kanat çırpıyorsun hem özgürlüğe hem bağımsızlığa derken bir taraftan da kendini artık sahne benim deyip öne koyuyorsun. Tamamlanma. Kiminizin hayatında eğitimi bitecek, tamamlanacak. Fakülte eğitimi bitebilir, sertifika programı bitebilir, kurs programı bitebilir. Bir şey bitecek yani açıkçası. Ama şöyle bitiş olacak. Tamamlanarak bitecek bu dolunayda. Olgunlaşıp bitecek ve diyecek ki şimdi yeni bir safhaya geçiyorsun. Bu da tertemiz bir kapı açıyor önünde. İşte burada kağıt kalem sende, yaz yazabildiğini bakalım ne yaşamak istiyordun da yeni hayatında ne olsun istiyordun da yaz yazabildiğini dört sene senin yazdıklarınla ilerleyeceksin. Artık sende kontrol hayatında. Çünkü sen olgunlaşma aşamasına eriştin. Ve bununla birlikte mucizeler hayatına gelecek. Bu mucizelerin gelmesi senin akıllı yaptığın bir hamleden, söylediğin bir sözden ve kendini koruyuşundan kaynaklı olacak. Ekip çalışmalarında başarı olacak. Ben sen olgusu değil, biz olgusundan gelen bir mucize olacak. Bir buçuk aylık mucizelerin hayatınıza aktığı kapılar açılmış durumda. Şimdi sana zararlı olan bir alışkanlık. Detaya gidiyorsun. Başak gibi olabilirsin ya da Başak Burcu biriyle ilgili bir detay kafanı kurcalayabilir. Ve sen burada açıkçası bununla ilgili e, konuda hmm, çok takıntılı olmaktan vazgeçebilirsin. Başak Burcu'na karşı bir takıntın varsa, bu sana bir toksiklik sağlıyorsa ya da belki de seni çok kendi içine kapatıyorsa sen bu zararlı alışkanlığından vazgeçeceksin. Çok düşünme huyundan vazgeçeceksin ve diyeceksin ki net olarak hayatımda ne istediğime karar veriyorum. Ben o noktalara artık yöneliyorum. Arayışım içimde bitti.
Eskiye dair anılarla böyle mutlu anılar biriktirdiğiniz kişilerden haberler gelebilir. Eksler dönebilir hayatınıza ama mutlu olduğunuz, el ele gezdiğiniz, parklarda, bahçelerde dolaştığınız, okul arkadaşlarınız da olabilir. Bir şekilde mutlu anılar paylaştığınız kişiler sizinle iletişime geçebilirler. Evet, evrak koy gündemde. Eğer bir yerde işleyen resmi evraklı gündeminse dilekler kabul oldu. Başvuruların varsa kabul oldu. Evrak tamamlanacaksa kabul oldu. Sınava giriyorsan geçiyorsun. Zaten bildiğin yerden sınava giriyorsun ve geçiyorsun. <clears throat> Pardon bu arada. Ayrıca e, hayatında mahkemen varsa mahkemeden istediğin sonucu elde ediyorsun. Bu var. Ayrıca ve bir de bir karar verme sürecinin içerisine gireceksin. Küllerinden yeniden doğmak değil. Bakın her zaman derim. Farklı, daha iyi kendinizin bir üst formatıyla doğuşa doğru yöneliniz. O yüzden de sen de kendi yeni doğuşuna doğru gidiyorsun. Bazılarınızın belki de bir yerde e, başvuruda bir evra var. Bununla ilgili olumlu sonuçlar tarafına gelebilir. E, bazılarınızın ise e, dediğim gibi mahkemeleri bitebilir. Bazılarınızın sınavları tamamlanabilir. Bazılarınızın ise aslında aynı yerden hayat seni sınava sokuyor. Ve sen diyorsun ki bak bu sefer daha iyisini yapacağım. Ben dersimi aldım diyorsun ya. O zaman işte hayat sana hediyesini veriyor. Burada özellikle bununla birlikte dileklerine kavuşurken artık yeni bir yolculuk ve yapmak istediğin şey bir, kendi adına yatırım yapacaksın. Kendi bedensel yatırımın. Fiziğinle ilgileneceksin, spora başlayabilirsin. Kendine değişik kıyafetler almak isteyebilirsin. Ama bedenine, görünüşüne yatırım yaparken bir de hayatın adına kendi bireyselliğine yatırım yapacaksın. Belki bir yerde bir ev almak, emlak almakla ilgili bir başlangıç içerisinde de girme durumları söz konusu olacak. Bu kış durumlar bunu gösteriyor gibi hayatında. Kısa kısa seyahatler ama şimdi bireysel olarak bir karar vereceksin ve diyeceksin ki partnerlik hayatında birisi varsa hay hay bak benimle aynı fikirdeysen benimle bu yolculuğa çıkabilirsin. Ama ben bu yolculuktan geri dönmeyeceğim. Aldığım kararları uygulayacağım diyeceksin. Eğer ki kişi seninle birlikte gelirse gelir ama gelmezse de açıkçası aklın onda kalsa dahi sen yoluna devam edeceksin görünüyor. Soru cevaba geçeceğiz. Evet, sorumlulukların mı var? Belki çocuğunun sorumluluğu var, okul sorumluluğu var, kariyer sorumluluğu var. Bunlarla ilgili sorumlulukların hayatınızdan e, yaklaşık olarak Eğer iki buçuk aydır bir sorumluluk varsa bir kere bu kalkıyor omuzlardan, onu net söyleyeyim. Ve hayat size yeni bir sorumluluk yükleyecek. Bu yine bir iki buçuk aylık bir sorumluluk. Bu ilişki sorumluluğu olabilir, kişi sorumluluğu da olabilir. O yüzden bir iş sorumluluğu da olabilir. Ama siz bu sorumluluğu layıkıyla yerine getireceksiniz, başarıyla teslim edeceksiniz görünüyor durumu. Şimdi soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, yedi on üç Temmuz haftasında başka neler yaşayacaksın bakalım. Başka neler yaşayacaksın? Başka neler yaşayacaksın? Şimdi sana iyi gelen kim? Ona sığınacaksın. Seni koruyan kim? Ona sığınacaksın. Seni himayesine alan kim? Oraya sığınıyorsun. Bir şekilde ikili ilişkilerde birbirinize daha sıcak olduğunuz, birbirinizi sarıp sarmaladığınız, ruhunuzu iyileştirdiğiniz, belki de o kişi de çok kayıplar yaşadı geçmişte aynı senin olduğun gibi, birbirinize iyi gelip aynı yola baş koyup ilerleyeceğiniz bir süreç içerisine gireceksiniz. Göçmenlikle ilgili durumlar varsa bunlarla ilgili konuların daha iyiye gittiği bir önünde beş yıllık kapının açıldığını söylüyorum bazı ikizler açısından. Koruyucu enerjilerle sarıp sarmalanacaksınız. Ya koruyucu, e, güçlü, kuvvetli insanlar sizi sarıp sarmalayacaklar, bir kanatları altına alma durumu olacak ya da devlet sizi o şekilde koruyacak gibi de görünüyor ama ilişki hayatınızda da daha iyiye gidiş söz konusu. Bakalım başka. Oo, meraklı gözler. Etrafında meraklı gözler var. Hayatınla ilgileniyorlar. Ya sosyal medyadan izliyorlar ya da birileri hasretle yanıyor, fotoğrafına bakıyor. Diyor özledim diyor, ne yapıyor bulamıyorum, göremiyorum ama fotoğrafı elimde bakıyorum diyor bir şekilde hayatınıza doğru. Bakalım bakalım buna. Evet. Hmm. Şimdi sevgili ikizler. Hmm. Hayatınızda, hayatınızda meraklı gözler sizi izliyor bir kere, onu söyleyeyim de. Bir boğa burcu etkisi var. Boğa burcu sizi izleyen birinin sizinle ilgili sizin özgürlüğünüzü kısıtlayıcı bir şekilde Kontrolü ele geçirici, hakimiyeti alma niyetleri, bir adım atacak belki de. Boğa burcu biri size adım atacak, özgürlüğünüzü kısıtlayabilir. Ee, bir şekilde e, göre görmek isteyebilir. Belki sizi göremiyor ama görmek isteyecek. Ama o kişi biraz sizi böyle belki de çok kıskanç bir insansa kısıtlayabilir. Kapana kıstırmaya çalışabilir. E, görüş alanınızı daraltmaya çalışabilir bazı konularda. Birisi var yani, bir niyeti kuruyor gibi görünüyor burada. Bakalım başka hangi konular sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler için gündeminde olacak bakalım. Evet sevgili ikizler, sahne sizin demiştim ya, bütün gözler üzerinizde. Fiziğinizle, giyim tarzınızla, saç stilinizle, makyajınızla, hal hareketlerinizle tamamıyla açıkçası herkesin gözü sizin üzerinizde. Bir güzellik gelecek. Zaten iltifatlar alacaksınız bu konularda. Özellikle Merkür'ün seyahatinde ilgi odağı olacaksınız bir şekilde. İkili ilişkilerde etrafınızda pervane olanlar, auranızdan, çekim alanınızdan ayrılamayanlar, gücü elinizde bulunduracağınız bir durum söz konusu olacak. Güç sizinle birlikte, özellikle Merkür Aslan seyahatinde diyor ki işte gücüne güç katmaya geldi. Daha seni yüceltmeye geldi, kuvvetlendirmeye geldi, görselliğini arttırmaya geldi, çekiciliğin şahlanacak. İnsanlar tarafından daha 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 beğeniliyor olacaksın açıkçası. Bakalım başka hangi enerjiler var? Bu yepyeni haftada sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere. Evet, kendine odaklanıyorsun dedim ya, bireyselliğine odaklanıyorsun. Artık kendimi önemsiyorum, kendi hayatımı kuruyorum, kendime öncelik veriyorum. İlişkilerime kimsenin karışmasını istemiyorum, bertaraf ediyorum diyeceğim bir durum var. Sivri dilinle de cevabını vereceksin ayrıca. Ve kendi hayatını korumaya çekileceksin. Kimse benim alanıma girmesin, ilişkime müdahale etmesin, kararlarıma müdahale etmesin dediğim bir durum olurken kendini hayatının, kendi hayatında odak noktası yapacağın, kendinle ilgileneceksin artık sen açıkçası, bundan sonra kendine yatırım yapacaksın görünüyor. Ve bununla birlikte bazılarınız açısından da belki de hafif, yani ikizler bencil değildir ama azıcık da kendimi düşünsem ne olur diye aklından da geçirecek. Başka hangi enerjiler var? Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere bakalım.
Evet, kendimi artık güvene alıyorum. Güvenmediklerimde konuşmuyorum. Güvenmediğim yatırıma yönelmiyorum. Hatta kalbimin anahtarını da geri alıyorum. Kolay kolay kimseye de vermiyorum. Mantıklı kararlar alıyorum. Güvenli adımlar atıyorum. Kolay kolay güvenmiyorum. Aldatılmak istemiyorum diyeceğin. Paranı da kendine tutacağın, mantıklı kararlar alacağın, daha belki bazı insanlara soğuk davranacağın ve güvenmediğin hiçbir şeye de adım atmak istemeyeceğin bir hafta seninle birlikte olacak görünüyor açıkçası. Evet. Ne diyoruz? Etrafınızda her zaman size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftanın iki günü güneş yükselen ve ay burcunuza göre izlerseniz benim rehberliğimde hayatınızın nasıl kolaylaştığını görüyor olacaksınız. Her zaman diyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de gelir size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.